otuz dükkanın olacağı alanda Cedidiye Camii'nin bin dokuz yüz doksan dokuz yılında yıkılan minareleri ve caminin revizyonu ile meydanın düzenlenmesini kapsayan meydan projesinin yapımını Beltaş gerçekleştirecek. Bedesten mimarisinin kullanılacağı meydan projesinde tarihi dokuya uygun yapılar inşa edilecek. Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü düzenlediği basın toplantısında Cedidiye Meydan projesindeki değişikliklerin sebebini değerlendirdi. Projedeki son durum hakkında bilgiler verdi. Projede otuza yakın otuz metrekareden oluşan dükkan olacağını belirten Özlü, çalışmayı Beltaş'ın üstleneceğini ve bu işten herhangi bir kar elde edilmeyeceğini söyledi. Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü, Cami Kebir Meydanı'nda bedesten tarzında asma katlarında olacağı dükkanlar inşa edileceğini söyledi. Faruk Özlü, yeraltı otoparkından vazgeçilmesinin gerekçesini şöyle aktardı. Projedeki yeraltı otoparkını iptal ettik ve yerine katlı otopark yapılmasına projedeki yeraltı otoparkını iptal ettik ve yerine katlı otopark yapılması kararını aldık. Çünkü hak sahipleri dükkanların altındaki otopark alanlarında kendilerine ait olması gerektiğini söyledi. Haklılar. Bu sebepten yüz iki araçlık otopark yetmiş bir araca düştü. Bir değerlendirme yaptığımızda katlı otoparkın yeraltı otoparkından hem daha ucuza mal edileceğini gördük. Ayrıca yeraltı otoparkları şehir trafiğinin oraya yüklenmesine sebep oluyor. Akılcı adımlar atmaya çalıştıklarını vurgulayan Düzce Belediye Başkanı Faruk Özlü, vatandaşlarımızın ödediği vergileri doğru harcamak için çabalıyoruz dedi. Caminin minarelerinin de mimari estetiğe uygun şekilde yenileneceğini ifade eden Özlü, caminin minareleri değişiyor. Oranın mülkiyeti Vakıflar Genel Müdürlüğü'ne ait. Minareler iki metre yirmi santim çapında ve kırk iki metre yüksekliğinde olacak. Böylece mimari estetiğe daha uygun bir yapı elde edeceğiz şeklinde konuştu.